Selamun Aleyküm değerli dostlar. Kendim tasarlayıp yapmış olduğum 3 kilowattlık taşınabilir sessiz jeneratörüm ile hedefim buradaki televizyonu, buradaki ve buradaki kamera sistemimi çalıştırmak istiyorum. Ayrıca da cep telefonlarımızı da yine bunun üzerinden şarj etmeyi tasarlıyorum. İki tane akü vardı. Bu 24 voltla çalışıyor. Akümün bir tanesi patladığı için yeni bir akünün siparişini verdim. Gelmesini bekliyorum. Ondan sonra inşallah bu 3000 yani 3 kilowattlık invertörümü devreye sokacağım arkadaşlar. Bugün de böyle kısa bir video çekmek istedim sizler için. İyi seyirler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça ve de dostça kalın.